Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da namaz. İslam'ın emri olan namazın, yani daha doğrusu salatın e, kimler üzerine farz olduğuna dair. Malum Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetler var. Namaz kılabilmek için öncelikle e, İslam'a, yani şehadet getirerek de Müslüman olma durumu. Özellikle Ankebut kırk beşte şöyle bir ayet var. Ee, sana vahyedilen kitabı oku ve salatı eda et. Yani namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Şimdi bu ayete baktığımızda günümüzde kendine Müslüman diyen insanların bu ayet üzerinde kendisini yargılaması lazım. Niye? Muhakkak ki ne diyor? Hayasızlıktan ve kötülüklerden alıkoyar. Şimdi namaz kılıp da örneğin salatı yerine getirip de hırsızlık yapan, yaptıran, içki üreten, satan, içen, ondan sonra uyuşturucusundan tutun, hırsızlığına, yolsuzluğuna, zinasına, fuhuşata e, meyleden, dedikodu yapan, hak yiyen, aklınıza gelebildiğince bu tür şeyleri yapan kişilerin demek ki hayasızlıktan ve kötülükten korumuyor yaptıkları ibadet, özellikle salat olarak, yani Farsça günümüzde namaz olarak. E peki bu hal böyleyken bu ne olmuş oluyor? Bunun cevabını Maun suresinde buluyoruz. Maun suresinde Rabbimiz ne buyuruyor işte? Diyor ki vay o namaz kılanların haline diyor. Mesela dördüncü ayet, yazıklar olsun şöyle namaz salat kılanlara, yani ifa edenlere. Beş, onlar namazlarını gafletle kılar. Ona gereken önemi vermezler. Altı, yaptıkları ibadetleri gösteriş için yaparlar. Yedi, her türlü yardım ve iyiliğe de engel olurlar. Şimdi bu içeriklerde biz daha önce Maun suresinin içeriğini yapmıştık. Oraya değinmeyeceğiz. Ee, kısaca demek ki neymiş? Vay o namaz kılanların haline. Kimlermiş bunlar? Gösteriş için ibadet eden, namaz, salatı ifa eden. Kur'an-ı Kerim'de de genellikle salatı ifa et, zekatı ver anlamında sürekli birlikte kullanılan ayetler var.
Şimdi bütün bunlara baktığımızda, evet baktığımızda şimdi e, İslam tabirinde, Kur'an-ı Kerim tabirinde bir Müslüman, iki fasık, üç müşrik, dört münafık, beş kafir, altı mümin var. Ama Allah-u Teala'nın genelde müminlere hitap ettiğini, hitap ettiğini görüyoruz. Bundan dolayı da ahir zamanda İslam'ın hüküm sürdüğü dönemde müminlerin iktidarında, salih kulların, muttakilerin iktidarında bu emir ve yasakların uygulanabilirliğini anlatıyor genelde ekseriyeten. Şimdi hal böyleyken e, onunla ilgili e, ayetleri okuyalım. Geçen videomuza da onu paylaşmıştık. E, özellikle Nisa suresi yüz üç, namazı kıldıktan, yani salatı ifa, ifa ettikten sonra e, ayakta otururken ve yanlarınızda üzerinize Allah'ı zikredin. Korkudan kurtulduğunuzda tam olarak ifa edin. Yani salatı daha önce yarı, sefer olarak yarı ifa ettiğinizde bu sefer tam ifa edin anlamında belirtiyor Allah-u Teala. Yani bunu e, söyleyelim kardeşlerim. E, bu nedenle devamında ayetin ne diyor? Çünkü namaz müminlere belirli vakitlerde yazılı bir farz diye belirtiliyor. Yani demek ki neymiş? Salat belirli vakitlerde mümin kullarına Allah'ın belirtilmiş olduğu ibadet. Takva ehli olan müminlerdir. Şimdi Müslüman sadece Allah'a iman eden kişidir. Şehadet getirip İslam'a giren kişiye Müslüman denir. Fasık, fasık kime denir? Fasık Allah'a inanan ama emir ve yasaklarını yerine getirmeyene denir. Müşrik, müşrik kimdir? Tağutu sisteme uyup, yani insanların kendi koydukları kuralları uygulamasına izin veren ama her şeyin yaratıcısı Allah olduğunu bilip, yalnız e, tabiri caizse bugünkü laik e, ve din işlerinin ayrışması gibi durumdaki olanlara da müşrik deniyor. Münafık ise hem girdiği ortamda kendini kafir gösterip Müslüman gösteren türden olanlara da münafık denir. Zaten kafir belli, Allah'a ve Allah'ın dinine ait herhangi bir şeyi ve birkaç şeyi inkar edene de, örten, saklayan, gizleyene de kafir denir. Mümin ise Allah'ın tüm emir ve yasaklarını, Allah'a inanıp Allah'ın tüm emir ve yasaklarını yerine getiren, helallerine ve haramlarına dikkat eden, uygulayan, e, ve takva ehli olan kişilere de mümin denir. Allah işte bunlara işaret ediyor ve bunları ve bunları örnek gösteriyor ve bunları yeryüzüne miras bırakıyor. Yeryüzünü bunlara miras bırakıyor. Demek ki neymiş? Günümüzde de baktığımızda kendine Müslüman diyen, gücü ve iktidarı ve hatta hatta imanı kendi çıkarları için kullanan kişiler münafıklardır. Günümüzde de görüyorsunuz elli yedi tane sözde Müslüman ülke var. Bunların yönetici tayfası ekseriyetinin yüzde doksan dokuzu münafık. Bunu belirtmiş olalım kardeşlerim. Hal böyle iken işte İslam'ın ve İslam düşmanlarına karşı e, yapılan bu durumlarda sessiz kalmaları, kuru sıkı konuşmalarından başka bir şey değil. Hatta bunların iktidarını e, sağlamlaştırma adına böyle basında, medyada önceden kuru sıkı konuşan, destekleyen, atıp tutan kişiler vardı. Bunlardan, bunlara ben genelde kuru sıkı Kazım diyorum. Artık onlar da artık mevcutların e, çoğu buna, bu münafıklara, e, münafıkları savunacak durumda değiller. Ellerini ayaklarını bunlardan çektiler. Niye? Gerçeği, hakikati görmeye başladılar. Kendilerine hayal kuruyordular. Her attıkları işte yani bunu başaracağız diye bakıyordular ama münafık olunca Allah nasip etmiyor. Samimi inanan müminler olursalar ancak ve eda ettikleri salat onları günahlardan alıkor. Günahlardan alıkonmuyorsa kıldıkları namazlar onlara faydası yoktur. Vay o namaz kılanların haline, gösteriş için ben Müslümanım diye namaz kılanlar. Lawrence de öyle kılıyordu ve Lawrence gibi birçok İngiliz ajanı da e, salat, namaz kılaraktan İslam alemini paramparça etmiştir. Bugün de hala onun torunları diyebileceğimiz türden elli yedi ülkenin yöneticileri tabiri caizse bunun torunları görevini görüyor. Yani bu net, bunlar işte gerçek anlamda münafıklardır kardeşlerim. Bizden görünüp örneğin hani bizden görünüp ama kafirlerle işbirliği yapan, kafirlerin dediklerini yapan yöneticilerdir bunlar. Ee, işte özellikle hani bunu belirtmekte fayda var. Bunu geçen videomuza yine dedik. Sizden olan ulul emrelere, emirlere tabi olun.
Yani bizden gibi gözüküp de bizden olmayanlara değil. Bizden olan kimdir? Örneğin dediğimiz salih, mümin, muttaki kullardır. Allah işte bu tür yöneticilere tabi olmamızı emrediyor. Allah ve Resulü ve bizden olanlara tabi. Bunların hiçbiri bizden değil, bunlara da tabi olmak zorunda da değiliz. Bunu söyleyenler de dediğimiz gibi bunlardan rızıklanan, nasiplenen, kendi çıkar menfaatleri için bunları önderler, liderler, veliler seçen kişilerdir. O yüzden gerçek anlamda salat, Farsça ve günümüzde Türkçe'de kullandığımız namaz, müminlere belli vakitlerde yazılı Allah'ın farz kıldığı, takdir ettiği bir ibadettir müminlere. Kişi mümin değilse boşuna o salatı eda etmesin. Çünkü o salat onu günahtan alıkorsa, koyarsa, günahtan alıkoyarsa o mümindir. Alıkoymuyorsa, faiz verip faiz veren, faiz alan mümin olamaz. Yani kıldığı namaz onu korumuyor. Şimdi bunu bu ülkede faize bulaşanların ekseriyetine bakın. Kim diyorsa ben Müslümanım, namaz kılıyorum diyorsa, faiz alıp yiyorsa kardeşlerim, ta ki hani bu domuz hayatı tehlikesi olup da domuzdan bir parça yemek gibi çok zaruri haller dışında bir sefere mahsus diyelim, bunu yapmak zorunda kalan insanlar haricinde faizle haşır neşir olup faizden para kazanan, faiz yiyen, faizle para veren, faiz ödeyen kişilerin özellikle demek istediğim kardeşlerim mümin olmadığını, bunların hani münafık, fasık kişiler ya da o tarz kişiler olduğunu söyleyebiliriz. Hatta hatta müşrik de diyebiliriz bunlara. Yani bunu belirtelim. İçki üreten, satan, içen, alan yani satan içen bunlar dükkanında satıyor, beş vakit namaz kılıyor. Böyle bir şey yok. Sigara keza yine öyle kardeşlerim. Sigara içenler dahil. Eğer bir kişi salatı ifa ediyorsa, o salat onu o sigaradan alıkoymuyorsa kardeşlerim, o kendine mümin demesin. Ben doğruyum demesin. Sigara şeytan işidir. Haramdır. Bunu defaatça söyledik. Alkol yine böyle. Dedikodu, hak yeme, iftira atma, bunlar da kişiyi namazında salat olarak engellemiyorsa gerçek anlamda işte bunlara bakmak lazım kardeşlerim. Yani kişinin bir hadis var diyor, bir kişinin Müslüman olduğuna bak, Müslüman olduğuna kanaat etmek için bir, beş vakit namazda camide göreceksin, iki, cuma namazında camide göreceksin, üç, bayram namazında camide göreceksin. Ancak şeklen onun Müslüman olduğuna kanaat edersin.
Ama bir kişinin mümin olduğuna kanaat edebilmek için de bunu ben söylüyorum kardeşlerim. O kişinin helale harama riayetine, alkol, içki vesaire gibi kötü şeylere bulaşmamasına, faiz gibi konulara girmemesine, yalana iftira bulaşmamasına, pis pasaklı gezmemesine, temiz olmasına özen gösteren bir kişi ise bu kişi mümindir kardeşlerim. Fark bu işte. Anladınız mı? Yani Müslümanın şeklen üç kez camide görürseniz Lawrence de öyleydi zaten. Örneğin ya da işte camilerde, kürsülerde Allah adıyla aldatanları biliyorsunuz zaten. Bunların icabına baktığınızda ne kadar doğru olduğunu, bunların İslamiyet'le yakından uzak alakalarının olmadığını, İslam'ı kendi çıkar ve menfaatlerine, ideolojilerine e, karşı e, kullandıklarını net görürüz kardeşlerim. O nedenle İslam ve Allah, dinin sahibi, her şeyin yaratıcısı olan Allah bize mümin olmamızı emrediyor, bizi o zaman dikkate alacağını bildiriyor ve yeryüzünü de örneğin müminlere, salihlere, müttakilere varis kılacağını binlerce yıl önceden müjdelemiş. yüzde doksan dokuz her kesimden her iktidar delenmiştir. yüzde birlik kesim hiçbir zaman iktidara gelmemiştir, gelememiştir. Ve bu dönemde Allah-u Teala sırasıyla diğerlerini iktidara getirdikten sonra, gerçek yüzlerini gösterdikten sonra en son siyasal İslam diye adlandırılan aslında e, kendilerine Müslüman deyip de parayı bulduktan sonra münafıklaşan bu kişilerin de gerçek yüzünü Allah-u Teala sizi denemeden cennete sokacağımızı zannediyorsunuz ayeti gereğince gerçek yüzlerini ortaya çıkarmıştır. O nedenle kardeşlerim, vay o namaz kılanların haline, vay o hayrın önüne geçenlere, gösteriş için ibadet edenlere, gösteriş için Allah'ın ayetlerini, Resulullah'ın sözlerini kendi çıkar, menfaat ve ideolojileri için kullananların üzerine diyoruz ve inşallah hayırlara vesile olduğumuzu düşünüyorum. Gerçek anlamda Rabbim sizleri salih kullardan eylesin, mümin kullardan eylesin, muttakilerden eylesin kardeşlerim. Hayasızlığı, çirkinliği ve nice kötü huy ve karakteri sizlerden def etsin Rabbim. İbadetlerinizi salih niyetle tertemiz bir şekilde ifa etmeyi nasip eylesin kardeşlerim. İnşallah dediğim gibi Rabbim dosdoğru olanlardan eylesin.
Yani kişi ameliyle ortaya koyar. Amel neyse ortadadır kardeşlerim. Size ameliniz ele verir. Bu size derken tüm insanlık için geçerlidir. O nedenle Rabbim dediğimiz gibi dosdoğru olup dosdoğru yaşayanlardan eylesin. Ona buna göre şekil alan, çıkar için onun bunun önünde eğilen kişilerden olmama adıyla Rabbimize emanet olunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Selametle.